Sen bulamazsın. Gene bir kral geldi oradan ama. <laughs> Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe yarabbim ya.
Sizin bu enerjiniz yeter ya. Videoya da işliyor yani.
Çok şükür. Vallahi çok şükür. Elhamdülillah. Rabbim veriyor, Rabbim. Ben bir şey yapmıyorum, Rabbim veriyor. Gitsin bulsun o enerjiden. Bir tane daha bulabiliyorsa. Akvaryumdaki balık gibi hissediyorum kendimi Atakan. Hep dışarıdan seyrediyorlar böyle. Hazırım.
Evet, ben de hazırım. Sorumuz neydi ya, ben soruyu?
Sorumuz neydi Atakan?
Sorumuz neydi hocam?
Ya ben hazırım, <laughs> sen hazır değilsin. Menajer. Hatırla.
Dur, menajer.
Menajerim. Evet. İş bulamıyorum. Şimdi.
Tamam.
Sen söyle. Ben söylemeyeceğim, sen söyleyeceksin.
Hocam şimdi benim menajerim.
<laughs> Kopyayı aldı, oradan yürüyor. Vur.
Hocam başlıyorum.
Başla. Evet.
Şimdi benim İstanbul'da menajerim var.
Evet.
Ama hiçbir şekilde iş bulamıyorum.
Evet.
Ne yapmam lazım?
Ha, çok güzel soru. <laughs> Binlerce oyuncunun kafasındaki büyük problem. Menajeri allem ettim, kallem ettim, buldum. Fakat audition gelmiyor, iş gelmiyor. Şimdi ne yapmam lazım? Şimdi arkadaşlar şunu tekrardan hatırlayalım isterseniz. Oyunculuk elbette bir kısmı sanat olan bir iş. Sette veya tiyatroda, provalarda vesaire işi ürettiğimiz bir alan var. Ama onun dışında da bir iş ve meslek. Neden? Çünkü biz bu işten para kazanıyoruz. Biz bu işle hayatımızı idame ettiriyoruz. Hayatımızı kazanıyoruz. O yüzden de bunun bir iş olduğu alanda tırnak içinde söylüyorum ama bir ticaret olduğunu ve her ticarette olduğu gibi ticaretin kuralları olduğunu unutmamamız lazım. Dolayısıyla bir menajerle bir oyuncunun ilişkisinin aslına bakarsanız bir iş ortaklığı olduğunu unutmamak lazım. Şimdi o yüzden şunun çok kafa açıcı bir şey olduğunu düşünüyorum. İki iş ortağının bir araya geldiğinde ve bir iş yapmak için karar verdiğinde, niyet ettiğinde, gönüllü olduğunda birbirlerine vermeleri gereken sözler var ve taleplerinin net olması gerektiğini düşünüyorum. Ben bunu daha ziyade bir kendi adıma oyunculukla kurduğum ilişki profesyonellikten ziyade amatörlüğe ruhsal olarak yatkın olduğundan aile ilişkisi gibi, evlilik ilişkisi gibi görüyorum. Çünkü menajerle oyuncunun arasındaki iş anlaşması aynı zamanda da duygusal bir sürü faktör içerdiğinden çoğu zaman çok karışık bir hale gelebiliyor. Bu noktada benim oyuncu olan tarafa önerim şununla başlar. Birincisi, menajerinizden talebinizin ne olduğu konusunda net olmanız gerekiyor. Yani işte siz daha fazla audition'a mı gitmek istiyorsunuz? Siz fotoğraf çekimlerinizin, Bay Elvis galiba mutfağı yıktı Atakan. Siz fotoğraf çekimlerinizin menajeriniz tarafından veya o şirket tarafından, ajans tarafından mı yapılmasını istiyorsunuz? Siz menajerinizin haftada bir kere iki kere aramasını mı istiyorsunuz sizi? Çünkü her ilişkide olduğu gibi menajer ve oyuncu ilişkisinde de iki tarafın da birbirinden karşılıklı beklentileri oluyor. Kendi özel hayatımda da iş hayatımda da benim hem ailem hem kardeşim olduğu için menajerim ve aynı zamanda menajerim olduğu için ben Gökçe Doruk Erten'le çalışıyorum 100 yıllardır ve çok da şanslı olduğumu düşünüyorum. Kendisine kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum tabii buradan. Beklentilerim konusunda neredeyse %100 bir tatminle yaşıyorum ama ben çok şanslı bir azınlığım. Bu noktada beklentilerinizin ne olduğu konusunda menajerinizden önce sizin net olmanız lazım. Dediğim gibi işte o ilişkideki görüşme sıklığı, audition vesaire, oradaki problemler, gelmesi gelmemesi, bunun sebepleri, iş stratejisiyle ilgili sizin kurduğunuz hayal ne, menajerinizin kurduğu hayal ne? Sizin taleplerinizi netleştirdikten sonra menajerinizle mutlaka ve mutlaka iletişimde olmanız gerektiğini düşünüyorum. Burada gözlemlediğim kendi öğrencilerimden de, meslektaşlarımdan da, oyuncu arkadaşlarımdan da en sık gözlemlediğim şey, duygusal da bir ilişki gerçekleştiği için menajerle oyuncu arasında sıklıkla burada bir arkadaş alınganlığı, sevgili alınganlığı gibi durumlar söz konusu olabiliyor. Taleplerimizi karşı tarafa düzgün bir biçimde iletmediğimiz için ve bunlara yönelik çözüm alternatifleri geliştirmediğimiz zaman doğal olarak arada konuşulmayan ve konuşulmadıkça büyüyen ve o konuşulmayan problemlerin hata üstüne hata oluşturduğu böyle bir çözümsüzlüğe doğru gidebiliyor. O yüzden benim size birincil önerim, eğer size iş gelmiyorsa, eğer menajerinizle aranızdaki o telefon görüşmeleri gün geçtikçe zaman içinde hiçbir şey olmamış gibi devam eden <laughs> Atakan peki.
<laughs> Çok özür diliyorum. Evet. Devam edecek miyiz Elvis? Ne diyorduk? Şey diyorduk, pardon, özür diliyorum. Allahu Ekber. Menajerinizle olan talepleriniz netleştikten sonra bu talepleri iletmenizin, doğru iletişim modeliyle ona taleplerinizi iletmenizin ve çözüm önerisiyle o masaya oturmanızın çok önemli olduğunu düşünüyorum. Burada bunları yaptıktan sonra eğer ki hala menajeriniz size doğru geri dönüşle dönmüyorsa da benim için bu 3 ila 6 ay, size hangisi uygun geliyorsa 3 ay taleplerde netleştikten sonra beklemek için doğru bir süreç. Fakat elbette ki bir ayrılık kaçınılmazsa <laughs> şekil bir a'da görüldüğü üzere o ayrılığa da dirayetli olmak lazım. Çünkü talepleriniz netleştikten sonra karşı taraf sizin ihtiyaçlarınızla ilgili hiçbir şey yapmıyorsa bu sizin o iş ortaklığını, o arkadaşlığı, iş arkadaşlığını ayırmanız için doğru bir zamandır diye düşünüyorum. Burada da muhakkak ve muhakkak bir yandan da bu bir iş olduğu için ve bir ticari anlaşma, ticari birliktelik olduğu için sektörünüzde diğer iş yapan menajerlerle iletişiminizin, o network ağı, iş ağı dediğimiz şeyin her zaman kuvvetli olması gerektiğine inanıyorum. Çünkü günün sonunda baktığınızda eğer bir menajerden ayrıldığınızda aklınızda çalışabileceğiniz, iş ortaklığı kurabileceğiniz başka menajerler yoksa birdenbire sektörde boşta kalmak bana sorarsanız çok akıllıca bir şey değil. O yüzden de muadil alternatiflerin her zaman aklınızda, zihninizde ve mümkünse tercihen iletişim halinde olduğunuz insanlar olmasının önemli olduğuna inanıyorum. Ha, bu noktada şunu da belirtmeliyim. Çoğu oyuncu duygusal bir yerden işte ben menajerimden şunları şunları bekliyorum diyor. Bu taleplerini doğru veya yanlış bir şekilde iletiyor ama genellikle karşı tarafın beklentisini hiç sormuyor. Şimdi burada şu çok önemli. Doğru bir iş stratejisi için bizim kör noktalarımızı da görebiliyor olmamız lazım. Ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. Ben aktör Yeşim Ceren Bozoğlu olarak bir performans sergiliyorum. Yaptığım işin karşılığı anlamında belirli geri dönüşler alıyorum. Kendimle ilgili vizyonum ve hayallerim var. Ama benim dışımda kendimin fark etmediği sektörde ve seyirci nezdindeki geri dönüşü almam gereken birincil nokta benim menajerim. Yani göremediğim kör noktalarımı, zaaflarımı ve hatalarımı bana söyleyecek olan kişi aslına bakarsanız birincil olarak menajerim. O yüzden de o toplantıda taleplerin netleştirilmesi toplantısı diyelim biz buna. Karşı taraftan bu geri dönüşü almamın ve kendi adıma eksiklerimle veya hatalarımla ilgili yapmam gerekenler konusunda açık fikirli ve açık yürekli olmamın da çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bunun yanı sıra o toplantıda size en önemli tavsiyelerimden bir tanesi de şu. Karşı tarafın sizden talebinin ne olduğuna bakmanız da çok önemli. Çünkü günün sonunda yaptığımız meslek evet ticari bir anlaşma, ticari bir ortaklık ve bir iş. Fakat bu iki taraflı bir dans. O yüzden karşı tarafın da muhakkak bizden beklentileri, muhakkak bizden talepleri vardır ve eğer bir iletişimde, bir ilişkide bir problem varsa bu bana sorarsanız her zaman %50 %50'dir. O yüzden yani ben çok haklıyım, işte ben arıyorum, soruyorum ama menajerim bana geri dönüş yapmıyor. Nasıl canım, hiç mi audition yok gibi gibi yerlerde benim görmediğim bir yaptığım hata olabilir. Ve iletişimi kestiğimde, alınganlık yaptığımda, küstüğümde menajerim bunu bana söyleyecek bir alan bulamamış olabilir. Bir de şunu unutmamak lazım ki bir ilişkiye biz ne kadar efor sarf edersek karşı tarafta aynı eforu sarf etmeye o kadar gönüllü olur. Dolayısıyla ben kızgınlık veya kırgınlık üretip uzaklaştığımda menajer de benimle olan ilişkisine daha az vakit ayırıyor. Bilinçaltı bir yerden benden uzaklaşıyor ve soğuyor olabilir. O yüzden birinci hikaye kırgınlığı, küskünlüğü bir tarafa bırakıp bunun ortaklık olduğu bilgisinden ve ortak bir kazanç, ortak bir duygu paylaşımı üzerinden bir araya gelmek çok önemli. Sonrasında da karşı tarafın benimle ilgili o ortaklıkta ihtiyaçlarının karşılanıp karşılanmadığını öğrenmek çok önemli. Takdir edersiniz ki benim 25 mi 28. mi ne senem. Dolayısıyla kendi öğrencilerimden, kendi oyuncu arkadaşlarımdan, meslektaşlarımdan olduğu kadar sektörde neredeyse menajerlerin %90'ı da arkadaşım ve onlardan da duyduğum, en sıklıkla duyduğum şey onların oyuncularına dair kalp kırıklıkları, onların oyuncularıyla yaşadığı problemler. Çoğu menajer arkadaşımın söylediği şey şu: toplantı yapıyorum oyuncumla, ona yapması gereken şeyleri söylüyorum. Aradan işte bir ay geçiyor, 2 ay geçiyor. Benim ona söylediğim, önerdiğim hiçbir şeyi yapmamış ama bana geliyor diyor ki işte niye audition yok, niye biz yeni fotoğraf çekimi yapmıyoruz, niye şu şöyle, niye bu böyle.
Eğer ben karşı tarafın ihtiyaçlarını, taleplerini ve aynı zamanda iş ortaklığımızın gereklilikleriyle ilgili bana verdiği ev ödevlerini yapmazsam doğal olarak onu yok saymış oluyorum. Hiç kimse yok sayıldığı bir yerde artı değer üretmek istemez. O yüzden de iş ortaklığı üzerinden ben oyuncu olarak, aktör olarak masaya koyduğum şey konusunda emin ve net olmam lazım. Karşı tarafı yok saymadan onun taleplerini, onun ihtiyaçlarını, onun ortaklığımıza dair beklentilerini karşıladığımdan eminsem ve onun üzerine taleplerimi ona gönül koymadan, kırgınlık ve kızgınlıkla değil, pozitif bir yerden ifade ediyorsam bir zaman koymam gerekir. O koyduğum zaman üzerinden de buna bir, bana sorarsanız bu bir iş ortaklığı olduğu için bir deadline, Türkçesini hatırlamıyorum, işin bitiş tarihi, yani olayın bitiş tarihiyle ilgili de kafamda bir net tarih olması lazım. 3 ay içinde ben yapmam gerekenleri yaptıysam ve karşı tarafa taleplerimi belirttiysem ve karşı taraftan hiçbir şey gelmiyorsa o zaman başka bir iş ortaklığına geçmek için de vakit kaybetmemek gerekiyor. Çünkü zamanında benim yaptığım gibi utanıp oradaki arkadaşlığa zarar vermeyip aman efendim işte ben nasıl söyleyeceğim, işte onu terk etmek gibi olur, aman onun da zor zamanı gibi gibi düşüncelerle hareket ettiğimizde biz kendi adımıza mesleki anlamda çok kendi kalemize gol atan bir yerden davranmış oluyoruz. O yüzden de birincil öncelik işin gerekliliğinin olması. Bunu pozitif bir yerden yaptığınızda da hiç kimsenin kalbini kırmadan da ayrılıklar yaşanabilir. Yeni iş ortaklıkları kurulabilir. Ha bir de son olarak şunu söylemek istiyorum. Bu benim meslektaşlarımla ve öğrencilerimle çok sık konuştuğum bir konu. Menajer bize evet iş anlaşmalarında, sözleşmelerinde, iş stratejisinde vizyon koymak konusunda yardımcı olan ortağımızdır. Ama ve lakin yani inanın ki Beyoncé'den Brad Pitt'e, işte Brad Pitt'ten Lady Gaga'ya, oradan Meryl Streep'e kadar benim inancımı söylüyorum. Her aktör kendi fabrikasının sahibi. Dolayısıyla bir sonraki projenizin, bir sonraki stratejideki, aktörlüğünüzdeki, iş hayatınızdaki adımınızın ne olacağına dair rüyayı önce sizin görüyor olmanız lazım. Ekibinizi buna göre yönlendirmek ve motive etmek de bana sorarsanız öncelikli olarak sizin göreviniz. O yüzden iş planınızla ilgili ne yapmanız gerektiği konusunda bir fikirle masaya oturduğunuzda karşı tarafa da o anlamda size destek olması için alan açmış olursunuz. Yani ben bir masaya oturuyorum. Karşımda da menajerim var. Şimdi ne yapacağız? Ne bileyim ben ne yapacağız? Bugün günümüzde telefon kameralarıyla bile film çekilebilen, dizi çekilebilen, Instagram üzerinden canlı yayınlarla seyircinizle, potansiyel seyircinizle bağ kurabileceğiniz muazzam alternatiflerin olduğu, aktör olarak kendimizi tanıtmanın, aktör olarak iş üretmenin belki de hiçbir yüzyılda olmadığı kadar kolay olduğu bir çağda yaşıyoruz. Ben bunun nimetlerinin hiçbirini kullanmayıp sabahtan akşama kadar evde oturup depresif bir biçimde iş gelmiyor, iş yok diyorsam ve kendimde hiçbir şeyi değiştirmiyorsam ve sonra da menajerimden bana niye iş bulmuyor diye işte kalp kırıklığına girip ona got got çavuş <laughs> çekiyorsam yani menajer sana ne yapsın güzel kardeşim diyeceğim. O yüzden kendi rüyanızı, kendi iş planınızı, her zaman kendi fabrikanızı kendiniz yönetmek durumunda olacağınızı, ekibinizi buna göre geliştirmek durumunda olduğunuzu bir kez daha hatırlatmak istiyorum. İş planı, oyunculukta iş planı nedir, nasıl yapılırla ilgili de bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Ha, kanalla ilgili ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Onu söylemiyoruz değil mi artık Atakan?
Evet, <clears throat> ona alıştılar artık.
Ona alıştır artık.